Biz zaten Avrupa'nın, Avrupa Birliği'nin bir hayal tüneli olduğunu, asla Türkiye'yi almayacaklarını size söyledik. Ve politikamızı da, duruşumuzu da buna göre belirledik. Ama sırf siz içeride iktidarınızı sağlamlaştırma ve sürdürme adına Avrupa ile kol kola yürüdünüz. Amerika ile kol kola yürüdünüz. İsrail'le kol kola yürüdünüz. Hadi eğer bu söylediklerimiz doğru değilse çıkın mertçe bunları yalanlayın değerli arkadaşlar. Evet. İsrail'le bütün anlaşmaları sürdürüyorsunuz. Bütün işbirlikleri devam ediyor ama iş millete seslenmeye gelince büyük bir kandırmaca ve aldatmaca var. Eğer İsrail'e bu kadar karşıysanız, İsrail'in Filistin'e yaptığı zulümlere gerçekten tepki vermek istiyorsanız, o zaman İsrail'le bütün ilişkileri dondurun, arkanızdayız, yanınızdayız. Mertseniz, yiğitseniz, sözünüzün eriyseniz bunu yapınız. Evet.